Merhaba, şimdi yanımızda Erkan abi ve eşi Aslı Hanım var. Biz kırk beş gün önce tüp mide ameliyatı yaptık Erkan abi ve Aslı Hanım'ın. Şimdi onlardan da öncesinde nasıl bir hayat vardı abi?
Yani kilo almam hiç durmuyordu.
Süreç.
Devamlı kilo alıyordum.
Evet.
Yani şu anda çok rahatım, çok iyiyim.
Şimdi yirmi kilo verdi Erkan abi. Aslı Hanım da on iki
Evet.
on iki kilo verdim ben de, evet.
kilo verdi. Aynen.
Gayet iyiyim.
Sen de neler değişti Aslı Hanım şimdi o bir buçuk ayda?
Bir buçuk ayda e, bayağı şeyler değişti.
Evet.
Yani iki, iki hafta falan biraz huzursuz, mutsuz gibiydim.
Evet. Evet.
E, işte. Ama şimdi daha iyi.
Adapte oldu.
Böyle her şeyin tadına bakabiliyorum.
Evet.
Hemen doyuyorum. Tam istediğim gibi aslında.
Tamam, değil mi?
Tam siz de demiştiniz ya.
Evet.
Koruyabileceğim bir şey oldu bence.
Evet.
Hem mutluyum, tadına bakıyorum, tıkını veriyorum.
Hı.
Hem güzel kilo veriyorum bu kadar hızlı.
Evet.
Yani inşallah daha da vereceğiz bakalım.
İnşallah daha da iyi
Evet.
Evet,
olacak yani.
Yani hareketlerimiz rahatladı.
inşallah hocam.
Uykularımız düzeldi.
Evet.
Horlama abi.
Horlamamız gitti. İkimizde de horlama kalmadı yani. Horlamıyoruz.
Uyku da kaliteli şu anda değil mi abi?
Tabii uykumuz daha kaliteli.
Tabii, aynen.
Evet.
Bir de açlık da yok hocam.
Yani hareketlerim çok rahat. Ayaklarım ağrıyordu, belim ağrıyordu. Bunların hiçbiri ağrımıyor şu anda.
Evet.
Bir de açlık da yok.
Çok rahatım.
Aç, o çok güzel bir şey.
Evet.
Evet.
Evet. İnşallah, İnşallah daha da güzel olacak.
Ya açlık olmaması.
Şu anda zaten üç lokmayla doyuyoruz.
Evet.
İnşallah önümüz daha e, süre var. Daha güzel kilolar vereceğiz. Zaten hep birlikteyiz abi yani.
Evet.